Evet, bayram ve tatil dönemi bitiyor. İnsanlar yavaş yavaş artık tekrar kentlerine, evlerine, işlerine geri dönmeye başladılar. Bayram süresince gerek aile içinde bayramlaşma esnasında, gerek tatil yerlerinde, turistik tesislerde ciddi bir kalabalıklaşma oldu, temas oldu. Tedbirlere dikkat edenler var ama etmeyenler de var. Bunun bir şekilde önümüzdeki günlerde bir yansıması olacağına inanıyorum ben. Umarım olmaz ama önümüzdeki 10-14 gün içerisinde vaka sayılarımızda bir artış olması bekleniyor. Umarım bu çok fazla olmaz ve önümüzdeki süreci etkilemez. Çünkü önümüzde okulların açılması söz konusu. Okullar açılmadan önce hani bulaşı düşürmemizde yarar var. Riski azaltmamız için, okulların açılmasıyla ilgili riski azaltmamız için daha vaka sayılarımızın düşmesini istiyoruz. Ama bu bayram biraz vaka sayılarının tam tersine düşmesine değil artmasına neden olabilir. Tabii duyarlı olan, tedbirlere uyan yurttaşlarımız olduğu gibi bu konuda aldırış etmeyen, sanki salgın yokmuş gibi davrananlar da oldu. Özellikle plajlarda, işte havuzlarda, turistik tesislerde, eğlence yerlerinde, restoranlarda, kafelerde, barlarda, işte vesaire diğer alanlarda olduğu gibi aile içi bayramlaşma, işte birlikte yeme içme, sohbet, sarılma, kucaklaşma, bu tür ortamlar maalesef virüsün bulaşması açısından çok elverişli. Şimdi yurttaşlarımız yavaş yavaş kendi evlerine, memleketlerine, işlerine tekrar geri dönecekler. Benim önerim bu döndükten sonraki 14 gün kendilerini yakından takip etsinler. Kendilerini ve çevresindeki insanları. Eğer semptom ortaya çıkarsa, işte boğaz ağrısı, baş ağrısı, kas ağrısı, ateş, terleme, onun dışında öksürük, solunum sıkıntısı, ishal, tad alma, koku alma duyusunda kayıp gibi bu tür belirtiler ortaya çıkarsa hemen en yakın sağlık kuruluşlarına başvursunlar. Erken tanı ve filyasyon yapılırsa eğer hastalığın bulaşması engellenebilir. Takip etmekte yarar var. Bundan sonrası için de yine tedbirlere uyum dışında bir şey yok. Çünkü her ne kadar aşıdan, ilaçtan bahsediyorsak da bunların hani etkisini toplumda salgını durdurucu hale gelmesini yakın zamanda ummuyoruz. Bunlar en az bir yıllık bir süreyi alacaktır. Biz bir yıl daha virüsle beraber yaşamak zorundayız. Hayatı durduramadık, durduramıyoruz. İnsanlar artık yasaklar, kısıtlamalar istemiyor. Sokağa çıkmak istiyor, işini yapmak istiyor, dükkanını açmak istiyor, para kazanmak istiyor. Eşini, dostunu ziyaret etmek istiyor, alışveriş yapmak istiyor, tatile gitmek istiyor, ne bileyim hafta sonu hava güzel dışarıya çıkmak, eğlenmek istiyor. Yani hayatına devam etmek istiyor. Uzun süre bunları bu şekilde tutmak da zor. Yani insanlar bıktılar, yoruldular, tahammül azaldı. Tabii ki kısıtlamalar, yasaklamalar ihtiyaç olursa tekrar gelebilir. Fokal, yani yerel olarak veyahut da işte Genel olarak yapılabilir ama gönlümüz hani bunların olmaması, kontrollü ve tedbirli olarak hayatı sürdürmek şu anda istenen hedef bu. Eğer diğer insanlarla hane halkımız dışında 1,5 metre mesafeyi korursak, maskelerimizi takarsak ve temizliğe dikkat edersek biz her işimizi yapabiliriz. Virüse fırsat vermeden hayatımızı yaşayabiliriz. Bu mümkün. Bu üç tedbir %100 koruyor. Yani bunlardan ödün vermediğimiz sürece her şey yapılabilir. Önemli olan bunu başarabilmek, virüsle beraber yaşamayı öğrenmek. Aksi takdirde dediğim gibi daha zor. Kısıtlamalar, yasaklamalar, onları sürdürmek, onlara geri dönmek hepimiz için daha travmatize olacaktır.